Herkese merhaba sevgili dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar birkaç gündür video çekemiyorduk. O yüzden şöyle kabataslak birkaç gün içinde ne yaptığımı anlatacağım. Bir de ayrıca Yunus yavruları, ciklet yavrularında yavruları nasıl hızlı büyütürüz? Ben bunlardan tavsiyeler vermeyeceğim arkadaşlar. Birebir kendim göstereceğim yavruların nasıl büyüdüğünü, nasıl şey yaptığını, neler kullandığımı. Hani bunu bir 2-3 haftalık bir videoya yayarsak hani canlı canlı görün hani yavrulara nelerin etki ettiğini falan, onları birebir göstereceğim arkadaşlar. Hani ben size şu yemi kullanın, bu yemi kullanın diye öğütler vermeyeceğim. Hani o yemleri kendim alacağım internet üzerinden, sizlere de adresini vereceğim. Hani bir şekilde yavruların nasıl büyüdüğünü siz de benimle canlı canlı göreceksiniz. Çünkü arkadaşlar bu yavrular yaklaşık 1-1,5 aylık, özellikle Yunus yavruları. Ama büyüme şeyleri çok durağan yani. Ben normal şu anda hani vaktim olmadığı için, biraz da maddiyata dayandığı için şeyler almadım arkadaşlar. Bu kaz ciğeri dışında, bu yeşil yemler dışında çok fazla bir yem almadım. Sadece bu şey oluyor arkadaşlar, Artemia kabukları gibi böyle 5 dakikada çıkaran onlardan kullandım ilk yavruyken. Ama pek bir faydasını görmedim arkadaşlar. Ama bazı arkadaşlara bakıyorum mesela. Adamlar 4 ayda, 5 ayda, 6 ayda neredeyse damızlık alta boyları getiriyorlar. Ama bizimkiler <coughs> şu şeylerden bahsetmiyorum arkadaşlar. Iceman ve Sarı Prensesler, onlar biraz daha hızlı büyüdüğü için Yunuslara göre. Ama ben bu boydaki yani mesela 1,5-2 ayda Yunusları bu boya getiren arkadaşlarımız var. Hani Yunuslar ağır büyüse de bir şekilde güzel yemlemeyle, iyi bir diyetle, yani su değişimi, ısı değişimi, onları falan kullanarak çok güzel şeyler yapan arkadaşlarımız var. Bunlardan birkaç örnek aldım. Birkaç tane yem siparişi vereceğim. Biraz araştırma yaptım. Şu an kafamda hani belirli bir şey yok arkadaşlar. Hani bunu şunu alalım, bunu alalım demiyorum. Ben aldıkça aldıkça size göstereceğim bir şekilde. Hani neler kullanacağız, hangi günler hangi yemleri kullanacağız, onları size karşı göstereceğim arkadaşlar. Bir de etkilerini birebir aynı gözle göreceksiniz. Şimdi biz ne yaptık arkadaşlar bu 2-3 gün süre zarfında? Çok uğraştıran bir şey yaptım arkadaşlar. Bu akvaryumdaki yavruları şuraya sineklikle bölme yapmıştık. Önceki videolarda da zaten görmüştünüz. Çok uğraştırdı arkadaşlar. Özellikle şu Iceman ve Sarı Prenses. Özellikle Sarı Prenses. Iceman o kadar zeki değildi ama hani inanın Elimi kolumu yordu suyun içinde. Ellerim şu an var ya su içinde. Ama Yunus yavruları sakin, maşallahları var. Daldırdığım gibi aldım, daldırdım. Her daldırdığımda bir tane yavru rahatlıkla alabildim. Gece toplayamadım arkadaşlar. Gece hani inanın biraz da erindim. Şey yapmadım. Küçük babylerimiz de burada. Yunus yavrularımız. Arkadaşlar bayağı bir topladılar kendilerini, keselerinden tamamıyla kurtardılar. Şöyle bir odaklayayım ben yavrulara. Keselerinden tamamıyla kurtuldular. Rahatlar şu anda. Ama buradan zaten bunları alelacele almamın sebebi de bunlar da arkadaşlar. Çünkü ciklet yavruları diğer yavrulara göre, hani lepistes yavruları, canlı doğuran yavrulara göre yavruluktan atlıyorlar arkadaşlar. Bak ağzı kapalı olduğu halde hava taşı attım içine, hani keseli yavrular olduğu için hava taşı kullandım mecburen. Çünkü yavrular sabit yerindeydi, hareket etmesi lazımdı yavrulukta da. Hava taşı olduğu hani halde, ağzı kapalı olduğu halde yavrular atlamaya devam etti. Atlayan yavruları da zaten bu canavarlar gördüğünüz gibi feci şekilde yiyorlar arkadaşlar. 3-4 tane yavruyu kendi gözümle gördüm, kim bilir, çünkü orada bayağı bir yavru vardı, hani şu tarafta. Bayağı bir yavru vardı. O yavrular azaldığını fark ettim ben. Hani kapağı kapalı olduğu halde nasıl atladığını şaşırdım. Ama şuradaki küçük delikten zıplıyorlar tahminim. Şu havanın vurduğu yerden. Oradan zıplayınca da hani bunu kapatsam tamamıyla çıkamayacaklar ama hava taşı bu sefer nasıl girecek? Yani hava taşının kablosu. Arkadaşlar burayı yani kısacası şöyle boşalttım. Şu an temiz. Buna bir dip çekimi yapacağım. Çünkü yavrular olduğu için dip çekimi rahat yapamıyordum. Yani güzel bir dip çekimi yapıp suyu şuraya kadar indireceğim. Sonra birkaç gün bunu boş çalıştıracağım arkadaşlar. Bir de çöpçüyle vatoz biraz rahatlasın. O arada da birkaç gün içinde de bu yavrumularımız biraz şey olsun arkadaşlar. Kabukları genişlesin. Yani yüzmeyi falan iyi öğrensinler. Çünkü bu dış filtre bunları çekecek şey olarak. Hatta arkadaşlar çöpçüyü değil de vatozu buraya alabilirim. Çünkü vatoz yavruları yiyor. Hani yavrular uyku moduna geçtiğinde yani yavaş yavaş sömürüyor, uykudayken balık zaten hareket etmiyor, şey yapıyor, çöküyor dibe. O şekilde yediği için ben yavruların azalmasını istemiyorum. Burada güzel yavrum var. Bunlar hani bu ayın elektriğini çıkaracak yavrular. Bu arada bayağı güzelleşti arkadaşlar sarı prensesler. Özellikle bu akvaryum daha mavi net fon olduğu için sarı prensesleri ben damızlığa çekmeyi düşünüyorum. Onları zaten 2 haftalıkken falan aldım. Hani daha ufaktılar.
Bu arada arkadaşlar şunu da öğrendim. Iceman'lar yakalaması hani sarı prenseslere göre daha zor ama çok vahşiler. Hani ele alışıyorlar, sürekli açlık hissi ama yavruları yiyorlar arkadaşlar. Şu yavrulardan da korkuyorum. Ama kabukları sert olduğu için biraz yanaşmıyorlar ama ölü yavruları yiyorlar arkadaşlar. Ve özellikle şu yeni doğan yavruları kabuk, hani dış kabukları biraz daha şey olduğu için hafif öldürdü yani gözümün önünde. Sarı prensesler çok fazla yaklaşmadı. Vahşilik konusunda Iceman'lar daha şey, sarı prensesler daha manevracı, daha saldırgan. Iceman'lar ele kola alışıyorlar. Bunun sebebi de arkadaşlar şey, açlık hissi. Ben mesela elimden de Iceman'lara yem yedirdim ama sarı prenseslere elimden yem yediremedim. Yunuslar arkadaşlar sakin, elden yemezler. Açlığa olsun şey olsun birbirlerine çok fazla aşırı saldırmazlar. Hani gerçekten beslenmesi en tatlı balıklar bence yunuslar. Ama yavru büyütme konusunda çok geçler. Mesela bir yunusu gerçekten 1,5-2 senede anca damızlık boyu getirebilirsen, onu da çok çok iyi bakarak arkadaşlar. Ben mesela ilk aldığım cikletlerim küçük kaldılar. Yandılar mı anlayamadım. Damızlık boya gelmediler arkadaşlar. 1,5 sene baktım ben onlara. Zaten aldıklarımda şu 8-9 santimlerde en fazla 12 santime kadar ulaştığını gördüm. 1,5 senede. Ama mesela onun üstüne sarı prensesler olsun, minik yavrular o boylara geldiler. Mavi prensesler vardı bende. Ciklet türleri karışıktı. Ama küçücük boydan hemen damızlık boya geldiklerini gördüm. Özellikle iyi beslenmeyle, hani düzenli beslenmeyle de yavru boydayken, yani damızlık altının da altındayken yavru vermeye başladılar. Mesela 4-5 santim cikletten, sarı prensesten falan ben yavru aldığımı gördüm arkadaşlar. 7-8 tane. Hatta burada değil de önceki arkadaşımın akvaryumunda var o yavrulardan. Onlar da neredeyse annelerinin boyuna geldiler şu anda. 5-6 santimlere. Kısaca arkadaşlar bugün anlatacaklarım bu kadar. Şu an dip çekimi yapacağız buna dedik. Vatozu buraya atabiliriz dedik. <clears throat> Bir de şunu da söyleyeyim arkadaşlar. <clears throat> Bu akvaryumu biraz küçülttüğümde dipte kumların biriktiğini gördüm. Acaba bunun sebebini çok fazla çözemedim. Yani daha önceden bu kadar birikmiyordu. Özellikle bakın şöyle dikkat ederseniz. Şuralarda falan kumlar birikmiş durumda. <clears throat> Ya acaba kumun kalınlığı sampın şeyini etkiledi mi? Onu çözemedim ben. Bu arada her videoda dediğim gibi şu albino çipimpileri çıkarmak istiyorum. Hala çıkartamadım çünkü çok rahatsızlık veriyorlar. Şu an gayet iyiler 1-2 haftadır ama önceden Iceman'ların falan varken onların kuyruklarını ısırıyorlardı. Damızlık Iceman'larım. O yüzden. Ha, bu arada arkadaşlar Sump diziliminden bahsedeceğim yeni bir videoda ama rahat bir an yakalayamadım. Şu an işlerim yoğun, tatile girdik 23 Nisan dolayısıyla birkaç gündür ama dükkanımız var, perde dükkanımız. Orada orayla ilgilenmem gerekiyor. O yüzden boş bir vakit bulamadım. Şu sump diziliminden arkadaşlarımız video istiyor. O videoları en azından hani nasıl dizilir, nasıl temizlik, berraklık bu kadar. Şimdi birkaç arkadaşım sordu, bu akvaryumda bu kadar berraklığı nasıl sağladın? Çünkü bazı arkadaşlarımızla görüyorum akvaryumları böyle bulanık şekilde, hani adam yeni kurmuş veya birkaç yıldır bu şekilde oturtamamış. Arkadaşlar bu akvaryumun genel olarak hani bu kadar berrak olmasının asıl sebebi dış filtrenin güzel olması ve bakteri kültürünün oturması. Mesela ilk zamanlar benim de çok bulanıktı böyle ilk 2-3 hafta. Ama zamanla oturuyor, oturuyor, oturuyor bu bakteriler, hani yararlı bakteriler suyundaki bulanıklığı azaltıp dibe çökmesini sağlıyor. Kum da zaten bir nevi pisliği çekiyor içine. Yani bir şekilde bu nitratı şeyi azaltıyor. Tabii nitrat sizin elinizde, hani bunun düzenmesi, iyi olması veya seviyesinin hani çok veya aza çıkmamasının sebebi sizin elinizde. Düzenli dip çekimleri, su değişimleri, özellikle mesela aşırı yemlemeden kaçınılması, vatoz bulundurulması, hani bir ekosistemi burada düzenli bir şekilde kurması sizin elinizde arkadaşlar. Mesela bazı arkadaşlarımız akvaryumu ilk kurduğunda hemen içine balık dolduruyorlar daha akvaryum oturmadan. Şöyle düşünün arkadaşlar. Ya mesela hani çok biraz dini konulara kaçıyor ama mesela yüce yaratıcımız bile bu dünyayı kurduğunda insanoğlunun canlıları hani birkaç yıl şey yapmadı, dünya üzerine sokmadı. Hani birkaç yıl dedim artık kaç yüzyıl tam oraları çok detaylı hatırlayamıyorum ama hani bir döngüyü oluşmasını bekledi. Azot döngüsü, artık atmosferin olgusu, suyun. Hani biraz şey konularına kaçıyorum ama siz de mesela balık eklemeden önce, canlı eklemeden önce bir akvaryumda bir şeyin oturmasını bekleyin arkadaşlar. Bu bir ay, 2 ayda oturacak bir şeyler değil. Hani bazı akvaryumlar bakıyorsunuz neredeyse 5 ay, 6 ay oturmuyor. Veya siz balık alıyorsunuz direkt akvaryuma ikinci haftadan, üçüncü haftadan sonra. O bile yeterli olmuyor arkadaşlar. Balıklarınızı azar azar alın. Mesela diyelim ciklet besleyecekseniz bir tane sarı prenses, bir tane hani artık koloninizden, koloni alacaksınız da koloninizden bir iki tane atın. Bekletin arkadaşlar hani çünkü bir anda akvaryuma o balıkların dışkıları azotun dengesini değiştirecek, sıkıntı olacaktır. O yüzden akvaryumumuzda yani yavaş yavaş sistemi oturtun. Her şeyi yavaş yavaş yapın arkadaşlar. Su değişimini yavaş yavaş, yemi yavaş yavaş, dip çekimlerini yavaş yavaş bir anda toprağa kaldırarak. Hani burada düşünün, buranın bir sistem olduğunu düşünün. O sistemde ufacık bir etkiniz size balıklarınızın ölümüne sebep olacaktır. Ben yani bunu zamanla öğreniyorsunuz zaten. Mesela su değiştiriyorsunuz diyelim.
En çok dikkat etmeniz gereken nokta su ve yem. Arkadaşlar genel bir şeydir bu. Su değiştiriyorsunuz mesela, bir anda çeşme suyunu attırıyorsunuz, yani akvaryumun zaten oturmamış bir şeyini. Veya bir anda yem atıyorsunuz balıklara, bir gün sadece yemliyorsunuz. <clears throat> Nasıl anlatayım size? Sadece mesela sabah yemliyorsunuz, akşamları zaten eve geç geliyorsunuz karanlıkta. O balıklarınız kabuz olma riski çok yüksek arkadaşlar. Bir anda yeme abanacaklar, siz de hani aç kalıyorlar diye yemi fazlalaştıracaksınız. Ama en azından akşamları şöyle bir yatmadan önce bir 15 dakika ışığı açın, uyansınlar balıklar. Tekrar böyle bir hafif bir yem atın. Hani yemleme düzenini oturtun veya gündüz yem atabilecek birileri varsa hani onlara tavsiyeniz hani şeyinde, ölçü tavsiyeniz şeyinde yemini de düzenli bir şekilde atmaya çalışın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün anlatacaklarımız bu kadar. İleriki videolarda şu samp videomuz gelecek. Bir de bu balıklara hangi yemlerden ne kadar kullanacağımızı anlatacağım. Ben internetten biraz araştıracağım arkadaşlar. Özellikle bu bazı güvenilir arkadaşlardan yavru büyütme, yunus besleyen arkadaşlar yavru büyütme yemi adı altında birkaç yem var. Onların içeriğini biraz göz atacağım. Bir de dana yüreği yapacağız beraber arkadaşlar. Dana yüreği. Artemia'yı yapmak istemiyorum. Artemia çok etkili ama arkadaşlar maliyeti çok fazla. Hani bunu hemen hemen ev ortamında kimse doğru düzgün yapamaz. Anca üretimhanelerde bir düzene sokup hani bunun tuzunu ayrı alıyorlar, şeyini ayrı alıyorlar. Biraz daha uyguna geliyor ama bu ortamı çok fazla ben yaşatamayacağım için, çünkü balıkların zaten maliyeti bana 2 lira 1 lira falan. Ben bunlara haftada 2 kere falan Artemia versem zaten Artemia'nın şu anki aldığımız paketi 5 lira. Yani çok büyük bir zarara sokacak beni ama ben en uygun maliyetle mesela bir dana yüreği bir Artemia'ya göre daha iyi. Ama dana yüreğinin de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yavrular en az 1-2 aylık olana kadar dana yüreği kullanmayın. Çünkü çok fena kabızlık yapıyor dana yüreği. Yağ yapıyor. Yavrunuzun ilk 1-2 ay normal yavru yemiyle besleyin arkadaşlar. Ekstra bir şey atmayın. Ne vitamin ne tuz bile atmayı tavsiye etmiyorum. Tuz bile yakacaktır. Çünkü onları tek hücreli canlı olarak düşünün. Vücutları hemen hemen, yani vücutları her şeye hassas olacaklar. Su değişimine, tuz, nasıl anlatayım, yemin değişikliğine, yem değişikliğine dahi yavrular ölebiliyor. Bu yavruların hani yetişkin boya gelmesi çok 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 zor. Bazı balıklar daha dayanıklı oluyor ama ciklet türleri, yani yunus türlerinden diyeyim, Yunus'un ciklet türlerinden yunus biraz daha hassas oluyor. Diğer balıklar biraz daha şeydi ama kabız olma riskleri çok yüksek. O yüzden Arkadaşlar yavrulara çok fazla bir müdahale etmeyin. 2 santime, 3 santime gelmeden 2 santimden sonra perhize sokabilirsiniz balıkları, diyete sokabilirsiniz. Ben mesela Bemix ampul kullandım bir yavru şeyinde hastalık bulaşmasın diye. Yavrular öldü arkadaşlar. Bemix ampul normalde balıklara çok yararlı bir şey. Mesela ne anlatayım bir de bir yavrulardan. Yavrular mesela sarımsaklı yem hastalanmasın dediler. Bir baktım hani 20'ye 30'a yakın yavrum yerde öldüğünü gördüm arkadaşlar ertesi gün. Çünkü yakıyor bunları sarımsak. Yavruları bir perhiz uygulamadan önce 2 santim, 3 santim yani 1,5-2 aya kadar bir şey uygulamayın. Sadece yavru yemi ve ısı sabitliğinden 26, 27, 28 derece yavrular için ideal sıcaklıktır arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bu kadar olsun arkadaşlar. Çok fazla konuştuk. Yine inşallah yararlı olmuştur size. Yeni yeni videolarımızda bir tripod almayı düşünüyorum. Tripodla hani daha net bir şekilde hem benle yüz yüze anlatacağım arkadaşlar. Bir de bu yemlerden şey yapacağım, biraz size alacağım. Hani bunları hep balık parasıyla çıkarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ekstra cebimden bir şey girmiyor. İlk aldığım balıklar cebimden çıktı. Onların da parasını çıkardım. Şu an aldığım paralarla yani bir yerlere gelmeye çalışıyorum. Yakın zamanda elektrik parası da gelecek zaten. Elektrik parası da gelirse bakalım kaç para gelecek. Onun da fiyatını çıkardık mı bu ayı da rahat rahat geçirdik. Yani cebimize güzel paralar sokarak. Ben şu an müşterilerle şeyleri çok fazla çekmiyorum. Bazı arkadaşlar çekim yapmak istemiyorlar arkadaşlar. Bir de kanalım ufak olduğu için dalga geçerler. Abone sayım çok az. En az şöyle bir 600, 700, 1000 abone ulaştığımda müşterilerle çekim videolarına gireceğim. Özellikle pet shop gezilerini hiç unutmayacağım arkadaşlar. Hani çevremdeki yakın illere gidip pet shop gezileri yapacağım. Güzel pet shoplar var. İnci Pet Shop olsun. Hani isim şu an çok fazla vermek istemiyorum. Ama güzel pet shoplar gördüm. Değişik değişik balık türleri, değişik muhabbet kuşları. Hani bazı yerlerde mesela bizim şu an oturduğumuz yerde pet shoplarda balık ve muhabbet kuşu haricinde çok fazla bir hayvan çeşitimiz yok. Ama güzel yerler var bildiğim, hani takip ediyorum. Onları da sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Neyse, hala şu videoyu kapatamadım. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın.